Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi e, robot köpek balığını alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi yüz elli bin altın istiyor bizden ve bende de yedi yüz altmış bin altın var arkadaşlar. Bugün bunu alacağız. E, bu metal canavar kana susamış diyor arkadaşlar. Gerçekten kana susamış gözüküyor. E, şöyle bir bakalım. Yani görüyorsunuz burada çalıştığı için e, yani bayağı çalıştığı belli arkadaşlar. Orası burası oynuyor. <laughs> Şöyle çenesinin altı arkadaşlar. Bakın ağzı. Gözleri falan çok korkunç durmuyor mu arkadaşlar? Şu göze baksanıza. Dişlere bak, gözlere bak. Lanet olsun. Bu ne lan? Yüzgeçlerin orada itici şey mi var? Roket gibi bir şey mi? Bence arkadaşlar bunun mantıken uçması lazım. Bu nasıl robot köpek balığı? Bu uçabiliyor mu bilmiyorum da. İnşallah uçabiliyordur yani. Benim tahminim bu uçması lazım. Robot köpek balığı uçar. Hungry Shark Evolution'da uç, uçuyordu yani. Neyse bugün bunu alacağız arkadaşlar. Sonra da zaten ee, altında alabileceğimiz köpek balıklarından bir tanesi kalıyor. Kara büyük köpek balığı. Ondan sonra da ee, inciyle falan alınan köpek balıklarını ee, almaya geçeceğiz. Arkadaşlar bu arada inci nasıl kolay kasabilirim? Nasıl e, siz nasıl incilerinizi kasıyorsunuz? Bunları nasıl alıyorsunuz? Lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ben de ona göre e, birisi yorum yapsın arkadaşlar. Siz de onu beğenin. Yani en çok beğenilen yorumu e, uygulayacağım arkadaşlar. Yani incilerinizi nasıl kasıyorsunuz? Nasıl e, inci kasıp bu e, köpek balıklarını alıyorsunuz? Ben de ona göre e, inşallah kasıp alacağım. E, neyse yedi yüz elli bin altına bunu alacağız arkadaşlar. Hızı iki yüz doksan sekiz, ısırığı dört yüz elli bir, itici gücü de üç yüz on iki. Isırığı güzelmiş. Görüyorsunuz e, küçük mayınları yiyerek insanlara ve araçlara fırlatır. E, uzayabilen yüzgeçler sayesinde havada süzülebilir. Havada süzülebiliyormuş arkadaşlar bu. E, ve şey mayınları fırlatabiliyormuş. Aynı Hungry Shark e, Evolution'da olan köpek balığı gibi. Yani o süzülmüyor, direkt uçuyor ama e, bu şey yapabiliyor işte. Onun bir tane özelliğini yapabiliyor. E, mayınları bombaya dönüştürebiliyor. Neyse yedi yüz elli bin altın hemen arkadaşlar bunu satın aldım gördüğünüz gibi. Robot köpek balığını aldık. Uy, ağza bak. Çok korkunçsun yeğenim ya. Kullan diyelim arkadaşlar. Direkt hiç e, saf gücüyle deneyeceğim bunu. E, hiçbir şekilde yükseltme yapmıyorum. Direkt Pasifik Islandas'ta girelim bakalım. Robot köpek balığıyla ne yapacağız? Çok merak ediyorum bu arada. Robot köpek balığını ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz burada özelliği falan var. Evet yeğenim gel bakayım. Oo, itici güce bak lan. Gel kanka. Uy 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 uy. Uy. Lan dur, kastı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aa, havada süzülebiliyor arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Mükemmel. Zaten biliyorduk havada süzüldüğünü ama. Bakın bakın. Çok güzel süzülüyor.
Çok iyi bu arada. Dur kanka. Geçmem lazım. Şuradan. Okey okey. Sakin ol kanka, sakin. Sakin. Neredesin? Ha, şunu yedik. İtici gücü arkadaşlar e, idare eder bu arada. Çok kötü bir itici gücü yok. İtici gücünü beğendim arkadaşlar. Çoğu köpek balığına göre iyi yani itici gücü. Tamam, şunları yedik. Ee, şunlar da hocam okey. Fırlatalım. Aa bakın. Ağzından fırlatıyor. Mükemmel arkadaşlar. Yani sanki bilmiyormuş gibi. Biliyorum arkadaşlar. Fırlattığını okuduk zaten de. Ama e, ilk defa kullandığım için şaşırıyorum yani. Bu arada ilk defa kullanıyorum ben bunu. Daha önceden kullanmadım. Kullandım mı hatırlamıyorum ya. Kullanmadım büyük ihtimal. Neyse. Benim oynayıp bitirdiğim zamanlarda bu yoktu herhalde. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Çok önceden bitirdim ben bu oyunu. Neyse şöyle gidelim. Ama havalı köpek balığı arkadaşlar. Bence güzel. Ağzını bir tık büyük yapmışlar ama olsun. Şöyle. Ee, ağzının çenesinin altına baksanıza arkadaşlar. İlginç. <laughs> Aha ye lan şunu, dur. Ye ye ye. Bir dakika. Elmas güzel. Elmasa ihtiyacım vardı bro. Anladın mı beni bro? Hayır hayır hayır. Cızırtı diyor, dur kanka. Cızırtı ne alaka? Çıkmam lazım buradan. Evet, keşke uçabilseydim. Evet, uçamadım. Keşke uçabilseydim be. Hop tamam. Lan ne yaptı? Şey bomba attım, evet. Güzel, bomba fırlatıyorum arkadaşlar. Mayınlar boş. Niye? Neden boş? Neden boş? Fırlatıyorum lan etrafa. Arkadaşlar bir tane mayın yiyelim. Size nasıl fırlattığını göstereyim. Tam bilmeyenler vardır belki. Tam yavaşlatılmış bir şekilde izlersiniz. Bir dakika lan. Lan ye şunu bir. Sen beni nasıl ısırıyorsun kanka? Ben her tarafım metal ya. Sen beni na- nasıl ısırıp canımı yakabilirsin? Tamam, fırlattım arkadaşlar bakın. Lan bir dakika. Bir şey deniyorum. Evet, ağzından öyle fırlatıyor arkadaşlar. Güzel yani. Biraz yavaş fırlatıyor ama. Hungry Shark World şey Evolution'daki daha iyi fırlatıyordu.
Kana susamış bir ölüm makinasıyım ben. Anladınız mı? Kana susamışım. Yes. Yeah boy. Gel buraya. Boom. Bum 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 bum. Lan oğlum bir balinayı yiyemedin kanka. Oğlum bu arada çok iyi ha köpek balığı. yedi yüz elli bin altın hak ediyor. Gerçekten hak ediyor ya. Az da altın değil arkadaşlar. yedi yüz elli bin altın yani. Bir tane köpek balığını çok rahat maxlarsın. İki tanesini hatta. Zaten altından alınan köpek balıkları bittiğinde onları maxlayacağım zaten. Kastığım altında. Maxlayamadığım daha köpek balığı var. Atalım şöyle, bırakalım bir. Alayınıza boru lan. Alayınıza boru. Uy mükemmel. Mükemmel mükemmel mükemmel. Kanka. Tamam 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 tamam. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım benim. Hemen Türkiye'ye çevirdiğim işi. <laughs> Dur kanka bir dakika, sakin olmam lazım. Şuradan. Hayır hayır hayır. Hmm, geber. Gebereceksin. Dur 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 kanka. Oğlum her yerde ölüm var ya. Ölmek istemiyorum. Hayır. Abi şu kırmızı deniz anası her yerde ya. Soktu mu da iyi sokuyor arkadaşlar bu arada. Çok iyi zehirliyor ya. Çıkmam lazım şuradan. İyi level atladık. Uaa, havada verdim. Aa, evet süzülüyoruz arkadaşlar. Havada süzülebilme özelliği güzelmiş. Beğendim. En azından havada süzülebiliyor değil mi arkadaşlar yani? Mantıken bunun uçması lazım ama neyse, bu uç yani uçabilecek şekilde yapmamışlar. Bence kendinden sırt roketi olması lazım. Ben olsam koyardım. Uçamıyor ya. Uçamama özelliğini sevmiyorum bunun. En azından bir milyon altın yapsaydınız uçabilseydi daha iyi olurdu. Uçsun ama bir milyon altın olsun. Benim ee, tahminim öyle. Yani tahminim derken düşüncem öyle. bir milyon altın yapın. yedi yüz elli bin normalde arkadaşlar bu, biliyorsunuz. bir milyon altına satın alalım ama uçabilsin yani. Yeter ki uçabilsin. Şey uçabiliyor mesela. Ee, robot, bir tane robot köpek balığı daha var. Godzilla'ya benzeyen. Robot Godzilla'ya benzeyen. O uçabiliyor arkadaşlar. Kendinden sırt roketi var onun. Onun o özelliğini çok seviyorum yani. Onu falan altı bin inciye satıyorlar da incisiz alabiliyoruz mu onu bilmiyorum.
Şunu mayınlarını basalım. Patlatsın ortalığı. Evet. Öldük. Bir tane kullanabiliriz bence ya elmas. Çok iyi. Ee, hayatta kalamadık yani, altı dakika az. Şunu ye kanka. Mükemmel. on bir bin altın. Yani bir level haline göre arkadaşlar güzel. Ben köpek balığını beğendim arkadaşlar. Gayet iyi. Ee, bir tık üzdü beni uçamaması. Yani uçması çok önemli değil ama yani robot köpek balığı abi. Mantıken uçması lazım. Değil mi yani? Mantıken bunun uçması lazım. Yani nasıl robot yani bu? Ama olsun yani. Böyle yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Şunları bir ye kanka. Şurada gemi var lan yukarıda. Gemiyi patlatsam mı? Normalde onun altında gemi oluyor ama neyse. Şöyle şöyle hocam. Ye. Aga be, öldük lan. Neyse. Güzel. Şöyle çıkalım bundan. Buradan on iki bin altın gayet iyi. Kaç level olduk lan? Ee, kaç level bu? Bir bakayım. dört level. Hemen kullanalım arkadaşlar ve e, buna e, bir şeyler giydirelim. Bakalım nasıl olacak. Hmm. Ne seti giydirsem? Korsan seti giydireceğim. Evet. Korsan seti mük. Buradan kılıç alsın mı lan eline? Üf. Arkadaşlar ben bunun eline kılıç veririm. Kılıç çok yakıştı bu arada. Kılıç taktı, takacağım bunun eline. Mükemmel yakıştı. Tamam şimdi. Hmm. Şunu tak. Başka ne takabiliriz? Kulaklık. Çok kötü duruyor. Kral tacı. Güzeldi ama yok. Set takalım ya. Korsan şapkası ve mükemmel. Arkadaşlar mükemmel oldu. Şimdi bir de buna yavru kuşanalım. üç tane yavru kuşanabiliyor. Okey. dört tane kuşanan yok mu ya? Ha, bunun yavrusu. beş yüz elliyi alabiliyoruz. Bu asi robot yoluna çıkan neredeyse her şeyi yok edebilecek bir plazma ışını ateşler. Oha. beş yüz, beş yüz elli elmas lan. Vay be. Şu şeyi bir e, mayın, mayın yer diyor. Onu bir kuşandık arkadaşlar. Şunu kuşandık. Başka? Huysuz. Koni. Evet, bunu da kuşandık. Okey. Bir el daha atalım. Bakalım bu haliyle ne yapacağız. Bakalım ne yapacağız hocam. Güzel yani. Hiç yükseltmediğim halde iyi işler çıkartabilir arkadaşlar. Güzel yani, beğendim köpek balığını. Tekrar söylüyorum. Mükemmel. Eline kılıç var ya, çok yakıştı.
Uy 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 uy. Mük. Şuradan tırmanabilir mi lan bu? Tırmansana kanka. Tırman. Tırmanabiliyor mu? Kanka hadi çıkarsın. Hayır çıkmıyor ya. Üf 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 üf. Nasıl iniyor yere, yere reis. Güzel. Kanka geçmem lazım, okey. Hmm, şöyle gidelim. Tamam. Şöyle aşağıya derinliklere doğru. Şunu yiyince yok, onu yiyemiyor doğru. Şu küçük e, mayınları yiyor arkadaşlar sadece. Tamam ki devam ki. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Gelin lan. Karşıma çıkanı yok edeceğim. Karşıma çıkanı yok edeceğim. Gelin buraya. Uaa. Güzel sıçradım arkadaşlar. Üf. Kanatlarını uzatıyor arkadaşlar bakın. Kanatlarını uzatması olayı çok iyi. Şey, kanatlarını diyorum. Yüzgeçlerini uzatabiliyor. Uçak gibi. Uçak kanadına benziyor lan yüzgeçleri. Yani güzel yani. Lan niye patlattın? Yemem lazım onu. Mayın yiyen köpek balığı patlattı arkadaşlar. Tamam. Kanka dur dur. Şunu bir yemem lazım. Iıa, patlattım bunu da. Mükemmeldi, bir uçalım uçalım. <laughs> Şunları yiyerek gidek. Tamam ki devam ki. Tamam okey. Şöyle gidebiliriz. Devam ki hocam. Şunları dur dur dur. Ona çarpmamam lazımdı. Yani orada ona çarpsam canım bayağı azalıyor. Volkanın içinde ölebilirdim arkadaşlar. Şuradan bir karaya çıkak. Gelin lan buraya. Her tarafım kablo. Bu kablolar suyun içinde nasıl bozulmuyor lan? Ona göre tasarlamışlar demek. Üf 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 üf. Mayınla öldürüyorum hepsini. Mayınla. Boom. Güzel lan. İyi, iyi tokatladım alayını. İçine girebiliyor mu bunu? Gir lan içine. Heh, girdi. Sığar mı arkadaşlar buraya? Sığmıyor ki. Kocaman köpek balığı nereye sığsın? Şöyle gidelim.
Yeah boy. My boy. Bakın arkadaşlar nasıl sıçrayacağım şimdi. Allah! Evet, güzel sıçradım bence arkadaşlar. <laughs> Evet, süzül havada, havada süzül, havada süzül. Lan! Abi havada tam süzülemedim ya. Neyse. Şunun itici gücünü maxlayınca şey yaparım. Havada e, süzülmesini sağlarım bayağı. Neyse çıkalım arkadaşlar. Bayağı bir oynadık köpek balığını. Beğendim. E, güzel köpek balığı gerçekten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoda da robot köpek balığını aldık arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.